Herkese merhaba. Şimdi sizlere WordPress panelleri arasındaki ortam paneli ve kategoriler panellerinden bahsetmeye çalışacağım. Evet, Google'ı açıp WordPress yazdım. WordPress hesabıma giriş yapıyorum. Şimdi My Blogs'a tıklayıp bakın şurada gördüğünüz hani benim dert etme bloğumda 2 tane yazı, 6 tane sayfa olduğunu gösteriyor. İki tanesinden birine tıklasanız da olur. Şimdi yazılar bölümüne tıkladım ve yazılara girdim. Evet, yazılar bölümünü anlatmıştım. Şimdi yazılar bölümünden sonra kategorilerden biraz bahsedelim. Kategoriler arkadaşlar adından da anlaşılacağı gibi aslında hani atıyorum sporla ilgili yazılarınız var. Siz bu sporla ilgili yazılarınızı bir tane spor kategorisi altında birleştirebilirsiniz. Hani bu sizin için ve hani karşıdaki insan için, sizin sitenize girecek olan insan için büyük bir kolaylık olacaktır. Burada açıklama bölümü falan var. Evet, gördüğünüz gibi kategorilerin eklenişi de yazılarınkine benziyor. Şimdi etiketlerden biraz bahsedelim. Etiketler kısmı da bu arama motorlarında sizin sitenizin daha iyi hani bulunabilmesi için, daha çabuk bulunabilmesini olanak sağlıyor. Evet, şu an oluşturulmuş olduğu etiketler görüyorsunuz. Benim oluşturmuş olduğum etiketler önemli aslında. Evet, etiketleri de aynı yazılardaki mantıkla düzenleyebiliyorsunuz. Çabuk düzenle, düzenle, görüntüle mantığıyla. Evet, şimdi biraz da o zaman ortam yani medya panelinden bahsetmeye çalışalım. Burada herhangi bir sayfanın içerisine ya da herhangi bir yazının içerisine medyayı yüklersiniz. Mesela o medyalarınızı burada toplu olarak görüp düzenleyebileceğiniz bir alan aslında. Evet, burada 3 GB'lık alanımız olduğunu ve 1,5 MB'ını kullandığını gösteriyor. Şu an %0'da. Evet, diğer sayfalarda olduğu gibi aynı şekilde burada da toplu işlem yapabilirsiniz. Mesela şu üç resmi seçtikten sonra toplu işlem olarak tamamen sil seçeneğine bastıktan sonra işle derseniz bu üç resmi silecektir. Gördüğünüz gibi burada görüntüle, düzenle. Yine mantık aynısı. Bakın hangi yazar tarafından, yani dert etme admin tarafından yazıldığını gösteriyor. Nereye yüklendiğini gösteriyor burada. Evet, ne zaman yüklendiğini de gösteriyor tabi burada ve yorum bölümünde hiç yorum olmadığını da görebiliyorsunuz. Hangi tarihte yayınlandıkları da yan tarafında yazmakta. Bakın şurası yine tarihlerini filtrelemek için kullanılan bir bölüm. Evet, şimdi o zaman şu resme düzenle diyelim. Biraz ondan bahsetmeye çalışalım. Evet, şu an resmi gördük. Şurada şuraya basarsanız düzenle kısmında kısa adresini değiştirebilirsiniz. Hani dersiniz ki ben bu Gmail alt logo 2 olmasın. Hani Gmail Logo olsun sadece. Bu nedir? Bu resme tıklandığında hani gidecek olan adresi, hani bu resme geldiğinizde üst taraftaki adres çubuğunda yazan adresinizdir şu bölümü için. Evet, orayı değiştirebilirsiniz isterseniz. <clears throat> Kendiniz zaten resmi yüklediğinizde WordPress sizin için bir tane adres atacaktır otomatik olarak. Evet, şurayı ben anlatmıştım. Burada gördüğünüz gibi link kısmını görüyorsunuz. Mesela bu resme tıkladığımda WordPress.com'da ders anlatımlarından Gmail'in içerisine girecekmiş bu resmi tıklayınca. Onu da size yazılar bölümünde anlatmıştım. Sayfalar bölümünde tekrar anlatacağım o şeyi. Evet, buradan da o resmi düzenle seçeneğine gelip medya panelinde resmi düzenleye geldiğinizde burada yine onu yapabiliyor musunuz? Evet, bağlantılar kısmı. Burada bağlantılar kısmı, mesela ben sitemde hani sevdiğim bir sitem vardır. Arkadaşımın sitesidir ya da başka bir sitedir ya da benim başka bir sitemdir. Oraya hani ekleyebilirim. Benim sayfama girince insan, hani kişi onu görüp oraya girebilir. Nasıl olur? Mesela ben sporla ilgili herhangi bir yazı yazmışımdır ve sporla ilgili beğendiğim birisinin de sayfası vardır, internet adresi vardır. Ben buraya gelirim, yeni ekle kısmına tıklayarak mesela ismi nedir? Atıyorum spor. Evet, spor yazarım. Burada web adresini az önceki gibi dikkat edin. Burada HTTP slash slash'ı unutmadan, yani onları dikkat ederek yazarsınız. Burada tanımı, mesela sporla ilgili güzel bir site yazabilirsiniz. Hani bu Browser sizi kafanızı karıştırmasın. Bu WordPress'in kendisinin koyduğu bir şey. Bu duruyor zaten her zaman. Mesela herhangi bir kategori eklemediyseniz bu Prol'un içerisine atıyor zaten. Blog roll'ün içerisine atıyor, pardon. Evet, o da öyleydi. Hedef, bağlantı ilişkisi, şu bölümleri doldurun. Coğrafya, aileyi, romantiği, hani o kadar da seçmenize gerek yok. Evet, linkler kısmı da bu şekildeydi. Bu ders anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.